Merve Nalçacı bu arada ilk düdükle mücadele başladı. Erinini sol kanatta sıyrıldı rakibinden. Erinini sol ayakla kesti ceza sahasına doğru. Herkesi açtı top. Herkesi açtı. Kenya'da dokunamadı. Sonrasında savunma topu oyuna tutmak istiyor ama Setenay baskı yaptı, kazandı. Setenay'da kaldı top. Setenay geriye döndü. Ceza sahasına sert bir top, kalecide kaldı. Etkili geliyor sağ kanattan Setenay'la. Setenay baktı, kesti. En arkaya bir kafa yakın mesafeden Şamika'dan ama kaleci Nargiz Aliyeva. Jessica ile çıkıyoruz şimdi. Jessica savunma arkasına yine Kenya'yı düşündü. İyi pas. Kenya gole gidebilir. Savunmadan sekti. Kenya gol pozisyonu, kaleci çıktı Nargiz Aliyeva. Yine gole izin vermiyor. Nina geldi. Yine kaleye doğru gönderdi bu kez. Top direkten döndü. İkinci pozisyon. Tehlike devam edecek. Nina'nın topu ön direkte kaldı. Ceza sahasında üç kişi var. Shameeka kesti. Gol pozisyonu. Tehlike var. Coleman şut şansı arıyor. Savunma vurdurmadı. Tehlike. Karambol. Bir şut daha, savunma yine. Yine savunma. Tehlike sürecek uzaklardan. Merve denedi. Yine savunma. Arka arkaya duvar oluyor adeta. Bir vuruş daha kaleye doğru gitti. Mükemmel bir gol. on altıncı dakika. Olağanüstü bir gol geliyor Coleman'dan. Fenerbahçe bir sıfır önde. Muhteşem bir gol. Zanetha Coleman. Fenerbahçe bir sıfır öne geçiyor Ereğli deplasmanında. Coleman gerçekten muhteşem bir gole imza attı. Arka arkaya şutlar. Ereğli savunması bunu almıştı. Bu şutları uzaklaştırmakta, bu topları uzaklaştırmakta güçlük çekiyordu. Coleman topun gelişine öyle bir şut çıkardı ki Nargiz Aliyeva'nın bu topa müdahale etmesi mümkün değil. İşte Coleman bekletmeden öyle bir şut ki bu. Bir füze gönderdi adeta. Muhteşem bir gol atıyor Coleman. Top gönderecek ceza sahasına, doğrudan kaleyi de düşünebilir. Coleman geldi, kesti. Yakın mesafeden bir dokunuş ve top ağlarda gol. Shameeka. Yine bir duran top, Fenerbahçe'nin ikinci golü. Coleman asisti yapıyor. Shameeka golü atıyor. Fenerbahçe'nin ikinci golü yirmi dördüncü dakika. Shameeka Fishley. Coleman sert bir top gönderdi. Shamika'nın o koşusu, çalışılmış bir organizasyon. Fenerbahçe'nin ikinci golü. Shameeka Fishley'nin gol sayısı yirmi üçe yükseliyor. İşte serbest vuruşu böyle kullandık. Zanetha Coleman ceza sahasındaki hareketliliğe bakın. İşte Shamika'nın o koşusu, topa dokunuşu ve topu ağlara gönderişi. Çıkarken bir top kaybı yapmıştık. Faul beklentimiz vardı. Oyun devam etti ama son, sonrasında şut isabetli olmadı.
Sevinç şimdi. Sevinç sıyrılabilir mi? İçeriye doğru oynadı. Kenya çaprazda. Kenya'nın dokunuşu. Kaleci Nargiz Aliyeva. Ve var topun düştüğü yerde. O indirdi Setenay'a. Setenay onun pası. Etkili geliyoruz Fatma. Fatma'nın pası Erin Yeni'ye. Erin Yeni kalabalığa girdi. Sola açıldı top. Kenya bıraktı Sevinç. Soldan katıldı hücuma. Baktı ceza sahasına. Sevinç kesti. Kale alanına bir kafa arkaya sekti. Setenay vurdu, kalecide kaldı. Aliyeva top hala onda. Ve ilk yarı bitti diyor karşılaşmanın hakemi Nihat Hartlı değerli izleyenler. İkinci yarı başlıyor. Ve bu karşılaşmaları kazanarak lig sezonumuzda şampiyonluğu yakalamak. Kenya korner ceza sahasında. Kenya sıyrıldı, ortaya çevirdi. Gol pozisyonu. Setenay çaprazda çevirdi. Savunma ayak koydu. Setenay'ın pası. Şimdi Fatma baktı. Ceza sahasına doğru gönderdi. Kenya indirdi. Kenya dönebilecek mi? Onun pası çaprazda. Kenya şut açısı aradı. Çalım denedi. Önünü boşaltamadı. Kenya korner. İstediği şut şansını vermedi savunma. Şimdi Fatma aldı topu. Fatma sol ayak. Fatma kaleye vurdu. Fatma'nın vuruşu üstten dışarı gitti. Son dört maçta otuz dört gol attı Fenerbahçe. Bu maçla birlikte de yine gollerine devam ediyor. Sol kanat, orta şansı, son çizgi. Kale alanına doğru orta. İki hamlede topun sahibi oldu Nargiz Aliyeva. Soldan Sevinç. Önünde Shameeka var. Onun önüne bıraktı. Offside yok. dört kişi var Fenerbahçe'den. Shameeka sokuluyor. Geldi, yerden bıraktı. Gol pozisyonu. Top kontrolü Zanetha'dan. Zanetha yüzünü dönebilecek mi? Setenay çaprazda. Setenay vurdu, dışarı attı. Setenay Fenerbahçe'nin ikinci yarıda rakip kalede yarattığı en büyük tehlikelerden biriydi. Savunma ayak koydu yine. Bir kritik müdahale daha geliyor Fenerbahçe savunmasında Merve'den. Şimdi Fatma. Uzun top deneyecek Fatma. Pası tek top iyi yere indirdik. Şimdi tehlikeli geliyoruz. Sağ tarafa doğru iyi pas. Kenya corner sağ çaprazda. Ters tarafa doğru gönderdi. Coleman. Yakaladık savunmayı. Hızlı çıkıyoruz. Sağ kanatta boşluk var. Kenya'ya pas. İyi bir pas değil bu. İstediğimiz pas değil. Bir etkili pas belki de Fenerbahçe'ye golü getirebilirdi. Şimdi Sevinç sağ kanada geçti. Cansu solda oynuyor. Ve maçın son düdüğü geliyor. Bir dakikalık bir ilave oynattı Nihat Hartlı ve maçın son düdüğünü çalıyor. Fenerbahçe normal sezonun son haftasında konuk olduğu Karadeniz Ereğli Belediyespor karşısında sahadan iki sıfırlık galibiyetle ayrılıyor.